Herkese merhaba arkadaşlar. Ağaç sulayarak para kazanabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Peki nasıl kazanacaksınız? Şuradan kayıt olduğunuzda alışveriş merkezine tıklıyorsunuz. Size 200 TL bir bonus verecek arkadaşlar. Bu 200 TL bonusla şuradan yukarıdan satın almaya tıklayacaksınız. Daha fazla kazanmak için ve her bir ağaçtan ayda 60 lira gelir kazanacaksınız. Yani toplamda ayda 120 TL kazanacaksınız. 300 TL'lik ağacı satın aldığınızda ayda %120 kazanacaksınız. 500 TL'lik ağacı satın aldığınızda %150, 1000 TL'lik %180, 3000 TL'lik satın almaya tıkladığınızda %210, 5000 TL'lik ağacı satın aldığınızda %240, 10.000 TL'lik ağacı satın aldığınızda %300 gibi bir kazanç elde edeceksiniz. Buradan ön sayfaya tıklamanız lazım. Şurada yumruk kısmı var. Her gün buraya tıklayacaksınız. Burada kovanız 10 olacak ve bu kovanın üstüne tıklayacaksınız her gün. Böyle ağacınızı her gün sulamayı unutmayın arkadaşlar. 3 gün boyunca sisteme girmezseniz sizin hesabınız askıya alınır ona göre. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Şurada piyango var. Her bir arkadaşınızı davet ettiğinizde bir döndürme hakkı kazanacaksınız. Gördüğünüz üzere burada 100 TL gibi bir para da kazanabilirsiniz. Şuradan benim kısmından dilerseniz paranızı çekebilirsiniz. Minimum çekim 200 TL'dir. Her arkadaşınızı davet ettiğinizde 1 TL'lik bir bonus da alacaksınız. Şuradan davet et kısmına tıkladığınızda referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şu şekilde davet ödülü var burada. Bunu okursunuz. Şuradan bağlantıyı kopyalayacaksınız. Arkadaşlarınıza göndereceksiniz bu şekilde. Geri gelelim. Geri çekilmek istiyorum deseniz artık IBAN'sa IBAN, USDT ise USDT, para çekme hesabı yani IBAN, para çekme adı kendi adınız, para çekme süreleri bunlar ve minimum çekim de 200. Bu şekilde. Şarj etmek istiyorum da yine aynı şekilde para yatıran arkadaşlar için. Şuradan zaten anlatıyor nasıl yatırım yapacağınızı. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yatırım tavsiyesi değildir.